Sırada ENDÜSTRİYEL SOĞUK HAVA DEPO PANELLERİ ÜRETİM MARKASI ödülü var. Ödülü kazanan Escold adına sahneye kurucu ortak Mehmet Ali Erdem ve eşi Naciye Erdem'i davet ediyoruz.
Escold, Mehmet Bey ve sevgili eşleri. Hoş geldiniz. Antep'ten buraya kadar geldiniz. Gaziantep'ten. Hoş geldiniz. Sıcakları getirdiniz bize. Nasılsınız? Şöyle mikrofonu kime vereyim?
Herkese iyi akşamlar. Ee, çok kısa birkaç cümle edeceğim şimdi size. yirmi beş yıl önce Gaziantep'te kurulduk. Bugünkü geldiğimiz nokta dört kıtada, Asya, Avrupa, Amerika ve Afrika kıtalarında kırk altı ülkeye ihracat yapan bir şirket pozisyonuna geldik. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışanlarımıza, emekçilerimize çok teşekkür ediyorum. Küçücük bir şey daha. Uzun süren yurt dışı seyahatlerimde bana desteğini esirgemeyen eşime, kipriklerine kadar aşık olduğum kadına çok teşekkür ediyorum.
Aa, muhteşem.
Ne tatlısınız.
Muhteşem. Çok güzeldi. Tebrik ediyoruz. Aşkınız hiç bitmesin. Ebediyen devam etsin. Kirpiklerine kadar aşık olduğum kadın dedi. Çok güzel bir şey söyledi.
Ne kadar romantik değil mi?
Çok güzeldi. Tebrik ediyoruz kendilerini.